Ne var be, ne var? Oo, geç kaldınız. Dün gece gelmediniz kızınızı kurtarmaya.
Konuşmaya geldim.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Var.
Ya sen ne kadar hasta bir kadınsın ya. Manyak mısın sen? Çık git evimden, polis çağıracağım şimdi. Bak hapse attırırım seni yine. Kime diyorum ben? Nereye bakıyorsun?
Hiç. Turna okulda olmalı değil mi?
Evet.
O zaman ona yaklaşmış sayılmıyorum. Benim işim seninle, Turna'yla değil.
Ne işim olacak benim seninle?
Bir teklif yapmaya geldim. Annemden alamadığınız parayı ben vereceğim sana. Yüz bin lira.
Kızımı satacağım sana, öyle mi?
Bilmiyorum. Bu senin kararın, benimki bir teklif. Ben Turna'yı evlat edinmek için bu parayı vermeye hazırım.
Vallahi yüz bin eski fiyattı be öğretmen. Şimdi turnalar üç yüz binden gidiyor.
üç yüz bin lira istiyorsunuz yani.
E tabii. Bizim biricik kızımız ya daha az etmez.
Peki.
Anlamadım. Ne